Zeytinyağı etrafında bulunan yoğun kokuları çok çabuk içine absorbe edebilir. Rutubetsiz, temiz havası olan bir ortamda zeytinyağlarımızı muhafaza etmeliyiz. Zeytinyağlarımızı ışıktan, ısıdan ve oksijenden uzak tutmalıyız. Kesinlikle plastik ambalaj kullanmamalıyız. Özellikle cam ambalaj, koyu renkli cam ve içi laklı teneke tercih etmeliyiz. Eğer açık renkli bir cam tercih ettiysek evimize aldığımızda bunu karanlık ve serin bir ortamda muhafaza etmeliyiz. Teneke tercih ettiysek bunu küçük ambalajlara aktarıp sırasıyla kullanmanızı öneririm. Tenekemizi kesinlikle boşaltırken rahat olsun diye ayrı bir yerinden delik açıp oradan hava almasını istemeyiz. Çünkü bu peroksitinin artmasına, içindeki sağlık bileşenlerinin azalmasına sebep olur. Zeytinyağlarımızı serin ve karanlık ortamda muhafaza edelim. 18 derecelerde saklamanızı öneririz. İdeal olan sıcaklık ise 14-18 derecedir. Evimiz eğer çok sıcak ise zeytinyağımızı buzdolabında da muhafaza edebiliriz. Buzdolabında sadece kristalleşir.